Senay'ım gelecek. elli kilo verdi o da. O da bir gelsin.
Maşallah.
Beraber anlatalım.
Alkışlarla Sena'yı buraya alıyoruz. Herkes pantolonuyla geliyor tabii. Günaydın bir tanem. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba. Sena'cığım sen kaç kiloydun, kaç kiloya düştün?
Ben yüz on kiloydum, altmış kiloya düştüm.
Senay'ımız da yüz ondan altmışa
Maşallah, kaç yaşındasın?
on yedi.
düştü. Ee, eski
Senay da on yedi kilo, Caner on altı kilo. Gençler tatile girmek üzere, kilo problemi varsa sıkıntı yaşıyorlar.
yaş demek istedin değil mi?
Bu,
Bu pantolonum.
on yedi on altı.
tabii tabii on yedi. Ay on yedi kilom dedim ben. Dur.
Hep öyle oluyor. Ben de öyle yapıyorum.
Neredeyse oralara kadar gel.
Ben de öyle <laughs> Şimdi Senay'ın eski hali bu arada ekrana geliyor.
Dur. O on yedi yaşında. Aman Allah be, beraber <laughs> girebileceğimiz bir ben kadar daha bir şey çıkmış ya içinden.
Benim Ben şu <laughs> ya bir dakika, şu çocuklarıma bir sarılabilir miyim sizin şeyinize?
Şaka gibi.
Gelin bakayım ikiniz de benim yerime. Onlar benim evladım gibi oldular. Yani bir şey söylemek istiyorum. Gelin. Bir şey söylemek istiyorum. İnsanları tabii yardımcı oluyoruz. Fayda sağlamaya çalışıyoruz. Ama e, bir süre sonra e, hekim olarak ağabey olmazsanız gençlerde işiniz çok zor oluyor. Yani genç meslektaşlarıma da buradan söylüyorum, işiniz çok zor oluyor. Şimdi Sena'yı zayıflatırken ne, neler yaptığımızı da anlatacağız biraz sonra. Ama sivilcelerden bahsettik. Ya Sena, o pantolonunu bir daha görebilir miyim ben?
Yaz ben kendime tuttum da epey bir.
Unuttum.
Bir tutsana şöyle.
Unuttum.
Şöyle tutayım.
Yani şu kadarı bir bacak, şu an iki bacak.
E, yüz ondan altmışa olduğuna göre yarı yarıya. Düşün zaten, yarısı gitmiş zaten.
Ay cidden Senay. Anam bir bacağına iki bacağın birden giriyor şu anda. Maşallah. Darısı bütün kilo vermek isteyenlerin başına. Sağlıklı bir şekilde ama.
<laughs> Aynen öyle.
Sakın yanlış yapmayın.
Yine yine nereye bakarsın sen hep Zahide?
O yüzden doktorumuza danışıyoruz. Yüzüne.
Yanaklara bakar. Güzel güzel kızımın.
Hiçbir şey yok.
Yanakları görüyorsunuz değil mi?
Gözlerin güzelliğine bak maşallah.
Tombiş tombiş. elli kilo vermiş ama yanaklar. Bak bu bu millete, bu ülkeye benim borcum var. Bu ülkenin parasıyla vesaire büyüdük. Ve buradan da verdiğimiz mesajların hepsi o aslında. Israrla söylüyorum. Yanak yüz gram kas gitse çöken bir yerdir. Hiç kas kaybı olmadığının en önemli yeri yanaklardır. Gerek Caner'imde, gerek Senay'ımda.
Senay, seni şöyle bir ayıracağım ama şöyle alacağım çünkü seni tek görmek istiyorum.
Tabii. Doğru, doğru.
Şöyle bir yan yana eski fotoğrafı ve şimdiki halini bir gösterir misiniz?
Evet, bir görelim.
Daha on yedi yaşında kızımız, eski haline bakın, yeni haline bakın.
<laughs> Senay hakikaten. Bana böyle gelmişti.
Şimdi tabii ben de gitmek istiyorum ama ne param yetiyor, ne zamanım, ne şehrim farklı diyenler için asıl amaç bu.
Onun için buradayız. Tabii.
Şimdi o verdi, biz nasıl verebiliriz onun tiyolarını alacağız. Bize neler anlatacaksın?
O, onun için buradayız.
Ee, bugün
Sen nasıl kilo verdin?
Ben şey sorayım mesela ona.
Ha.
Kola içerdi çok.
Gazlı içecek.
aynen
Tabii çok kola içerdi.
Eyvah eyvah.
kola içerdim.
O kolanın, ko, bakın siz de çok içiyor.
Ne kadar içerdin? Gazlı içecek diyelim ona.
O kolanın en büyük zararı ne? Ne anlattık sana?
O en büyük zararı e, daha fazla basenler falan yapıyor.
Şeker hastalığı.
Ben basen için demedim ama.
Şeker hastalığı, ha, selülit de var.
Selülit, selülit. Bizim için daha çok tabii.
E, ayrıca diyet kola da daha fazla, yüzde altmış oranla daha fazla şeker hastalığı olduğu görülüyor.
Şeker hastalığı.
Hani şeker, şeker yok diyoruz.
Çok önemli. Bakın diyet, diyet diyoruz.
Daha
Light.
Diyet içecekler diyoruz. Yüzde altmış şekeri daha fazla yapıyor. Bir de kadınlarda ne, ne demiştim ben sana en büyük kemikle ilgili?
E, kemik e, yıkıyor.
Kemik erimesine yol açıyor.
Aynen, onları eritiyor.
Diyet dediğiniz o besinler aslında kemik erimelerine yol açıyor.
Aynen.
Ha bir şey daha yaptık Senay'da. Bakın bunu da dikkatli dinleyin. Bir kadının diyet yaparken En önemli e, kaybetmeyeceği madde D vitaminidir. Senay'ın çok sevdiği bir pişirme şekli vardı. Ama ben Senay'a dedim ki yemek pişirirken senin zayıflaman için çok gerekli. Bu D vitaminini kaybetmemen lazım. E o zaman Gürkan abi hangi yöntemi yapmayayım? Hangi yöntem kötü? Hangi yöntemi yaparsam, hangi pişirme yöntemini yaparsam bu e, D vitaminini kaybeder benim vücudum diye sordu. Ne dedim ben?
Bitkisel yağlarla kızartma.
Bitkisel yağlar güzel bir şey değil mi?
Aynen.
Biz de öneriyoruz.
Güzel. Evet.
Ama bitkisel yağlarla kızartma yaptığınız zaman eğer bir besinden D vitamini almak istiyorsanız o besinin içindeki D vitamini kayboluyor. O yüzden D vitamini içeren besinleri bitkisel yağlarda kızartmayın dedik.
Eyvah eyvah.
Şimdi bunu niye anlatıyoruz?
Yani hangi yağlar onlar? Tekrar söyleyelim.
Bütün bitkisel yağlar bildiğiniz.
Susam yağı, ayçiçek yağı, ne var başka?
Hepsi, hepsi aklınıza gelen.
Pamuk yağı, a, kanola, hepsinde mi?
Tüm bitki, tüm kanolalar dahil, tüm bitkisel yağlarda D vitaminini kızarttığınız zaman en çok kayba yol açan bu.
D vitaminini kaybediyor öyle mi piş- kızarttığımız?
Şimdi bakın bunun niye önemi var? elli kilo verdi, kırk kilo verdi ama kas kaybetmedi. Niye? Her şeyi doğru yapmak zorundasınız. Doğru yaptık. Şimdi çok az kullandı onu artık yani normal hayatında.
Hiç mi kızartmadınız? Zeytinyağı.
Zeytinyağını kullanabilir.
Ha.
Zeytinyağında bir sıkıntımız yok ama bitkisel yağların diğer gruplarında e, bir kızartma konusunda birazcık cimri davrandık.
Sıkıntı.
Şimdi, şimdi şeye dönelim şu.
Peki. Bu arada az sonra gaz ve şişkinlik için de tarif vereceğiz.
O verecek.
Aynen.
Evet, ben
Bel, bel, bel e, çevrenizi beş dakika, günde beş dakika ayırarak nasıl biraz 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 derken incecik yapabilirsiniz.
Birlikte yapacağız.